1 Nisan 2016 İzmir At Yarışları programı ile ilgili olarak Emekli Tahminci karşınızdayım arkadaşlar. Şansınızın bol, kazancınızın bol olması dileğiyle. Altının birinci yanında ben öncelikle 1, 2'yi öncelikle veriyorum. Sürprizde 3 ve 7 numaraları veriyorum arkadaşlar. Altının ikinci yanında 1, 8, 7 öncelik, 5, 2 daha sonra. Altının üçüncü yanında 1, 2, 3, 4 numaralar öncelik, 7 numara sürprizde. Altının dördüncü yanında 1, 4 hatta 4 numarayı tek tutuyor. Rakip olarak 1 numarayı görüyorum. Altının 5. yanında 2 numarayı tek tutuyor. Rakip olarak yazmak isteyenler, geniş olmak isteyenler 1 ve 4 numaraları değerlendirmeye arkadaşlar. Son ayakta ise arkadaşlar ben öncelikle 4, 11, 5, 3, 7 numaraları öneriyorum. Daha sonra 8 ve 10 numaralar, geniş oynamak isteyenler 9 ve 6 numaraları değerlendirmeye alabilir arkadaşlar. Şansınızın bol, kazancınızın bol olması dileğiyle. Öncelikle videomu izlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Yorum atmayı unutmayın. Bunlar bir tahmindir. Sizler de kendi tutmuş olduğunuz tahminleri yollarsanız memnun olurum.